Öğrencilerimize Kıllı Konteyner Kent'e vardığımızda öğrencilerimizi Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ne göndermeye söz vermiştik. Bugün ise vermiş olduğumuz sözü gerçekleştiriyoruz. Öğrencilerimizi Gaziantep Hayvanat Bahçesi'ne gezmeleri için e, gönderiyoruz. E, öğrencilerimiz bizim bunlar geleceğimizin ışıklarıdır. Geleceğimizin teminatı olan öğrencilerimizin bu yarı yıl tatilinde de buraya göndererek bir nebze de olsun öğrencilerimizi e, sevindirmek, oraları görmelerini sağlamak. O yüzden e, öğrencilerimize bu programı gerçekleştirdik. E, hayırlı yolculuklar diliyorum öğrencilerimize.
En sevdiğim hayvanı zürafayı bana canlı canlı görme imkanı sunan başkanıma teşekkür ederim.
Gezimizde görmediğimiz birçok hayvanı gördük. Çok mutluyuz.
Çok güzel. Ee, korkutucu, korkutucu da. Ee, sonra sonra yılan yılanlar yılanlar çok güzel. Daha hiç görmediğim yılanlar var. Sürün, sürüngenler var.
Yorulduk ama değdi. Çok güzel bir, bir gün geçirdik. Çok teşekkür ederiz.